Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bugün iğneden tığa çok güzel bir örnek çevireceğiz İnşallah sizlerle. Örneğin taban kısmını akşam şöyle yatmadan önce yaptım ama üstünün çiçek kısımlarını hiç yapmadım. İnşallah sizlerle beraber yapacağız. Kafamda canlandığım kadarıyla çok güzel olacak. Birebir de aynı olacak. Taban kısmını yaptım ama bu zemine pudra pembesi olan yazmam var. Koyu pembe, beyaz ve yeşilde ipimi kullanacağım yapımında. Bunun yapımında 21 numarada tığ kullanıyorum. Oyanın yapımında şöyle yakına getirelim. Taban kısmını gösterelim. Bakın. Oyanın taban kısmı bu şekilde yapacağız. Bir tane boşluk şöyle araya küçük kaya bırakacağız. Buraya motif yapacağız. Buraya motif yapacağız. Şimdi alttaki tığ battılarım ikişer zincirden yapılmış. Şimdi şu aranın boş kayasıyla başlayalım yapımına. Şunu yapacağız bakın. Pardon, boş derken şuna motif koyacağız. Şu ortada üstü pırpırlı olanı yapacağız. Ara kısmına kaç tane mesafe koydum. Bunun arasına bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 2 zincir çekerek 1, 2, 6. 6 tane sıra tığ battısı yaptım. Tığ battılarım ikişer zincirden yapılmış. Buradan 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum, dönüyorum. 6. tığ battının içerisine tığımı batıyorum. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekerek dönüyorum. Bu çektiğim 4 tane tığ battısının içerisinden, zincirin içerisinden tığımı batıyorum ve buraya bir tane bu şekilde pırpır yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. İkinci pırpırımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Üçüncü pırpırımı yaptım. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane zincir çekiyorum ve aynı yere tekrar batıyorum. Kapatıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Bakın 15.'yi bu şekilde büyük yaptık. Tekrar sıradaki tığ battıya batıyorum. 1, 2 3 4 5. Arasına 5 tane tığ battı yaptım. Şu araya 6 tane yapıp döndüm. Buraya 5 tane yaptım. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Şöyle batıyorum. Buradan 1 2 3 4 5 6 7 tane zincirimi çektim. Şu ortadan battım. Buraya 1 2 3 4 5 tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincirimi çekerek buradan dönüyorum ve şu zincirimin içerisine bir kere batıyorum. Tekrar 8 zincir çekiyorum. İkinciyi battım. 3 8 zincirimi çekmiştim. Unuttum ama 8 zincir çekmiştim galiba. İsteyen daha da kısa çekebilir. 2 4 tane pırpır yaptık. Tepe kısmına 5. pırpırımızı yaptık. Yaptıktan sonra buradan 1 2 3 4 5 6 7 tane zincir çekiyorum. Buradaki 4 zincirin içerisine batarak kapatıyorum. Tekrar 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çekip buraya 1 2 3 3 tane bu şekilde yaptım. Ara kısmının boşluk kayasını bu şekilde yaptık. Buradan 1 2 zincir çekiyorum.
1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 zincir çekerek dönüyorum. 8 zincir çekip buraya 3 tane pırpır yapıyorum. 8 zincir çekerek buraya tekrar 3 tane pırpırımızı yaptık. Şimdi buradan 15 tane zincir çekiyorum. Ve aynı yere batıyorum. Bir önceki gibi şunu yapacağız. Şu tepeyi göstereceğim. Tepeyi nasıl yapacağımızı. 2 zincir çekip 1 2 3 4 5 4 zincirimi çekip tekrar dönüyorum. Buradan 1 2 3 4 5 6 7 zincir çekip tekrar bu şekilde buraya batıyorum. Buradan 1 2 3 4 5 6 zincirimi çekip dönüyorum ve bakın şu kısma batıp buraya bir tane yuva yapıyorum. Buraya tekrar 1 2 3 4 5 6 7 zincir çekip şuradaki ara kısma girdim. Buraya tekrar şöyle 3 tane pırpır yapacağım. Evet, kenar kısmında 3 tane pırpırı bu şekilde yaptık. Şimdi üstüne şöyle desen koyalım. Bunların hiçbirinde ütü yok. Hepsi de ütüsüz. Şuradan bir tane motifimizi şuraya koyalım hemen üstüne. Şuradaki bakın yuvanın içerisinden tığımı batıyorum. Buraya 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çekip araya tekrar bir kere battım. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çekiyorum. 2 8 zincir çekip üçüncüyü battım. 4, bu şekilde 8 tane zincir çekerek 1, 2, 3, 4, 5 battım. Çok yakına aldım ki kamera bulanık göstermesin diye, arada bulanık gösteriyor uzaktan çekince. Buradan tekrar şu ara kısımdan batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10 zincir çekip dönüyorum. Şu bir taneyi arada bırakıp hemen yanına tığımı batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Bir tane arada bıraktım, yanına battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekiyorum ve şu dip kısma bu şekilde batıyorum ve dönüyorum. Buradan hemen buradaki zincirin üzerine 1, 2, 3, 4, 5, şöyle sıkıştırıyorum, sıkı sıkı olacak. 5 tane yeterli sanırım. 5 tane yaptık. Buradan bir zincir çekip biraz ilmeği uzatıyorum. Bu ilmeği uzatarak yapamayanlar kürdanla veya kulak çubuğuyla yapabilirler, geçirebilirler. 1, 2 zincir çekiyorum. 2, 2 zincir çektim. 3, 4, 5, 6. 6 tane bu şekilde ilmeği aldıktan sonra buraya tekrar 1, 2, 2 tane, şurayı şöyle yapayım iyice sıkılansın. 2 tane sık iğneyi yaptık. Tekrar yanına 3, 4, 5 tane sık iğne yapıyorum. Şimdi yanına geçiyorum. 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekip uzatıyorum ipimi. Buradan giriyorum. 1, 2 zincir çekerek 2, 3 4 5 6. Tekrar buraya 3 4 4 sık iğne yapıyorum. Şuraya da aynı şekilde geçerek 1 2 3 4 5 tane sık iğnemi yaptım. Bir zincir çekiyorum, ilmeğimi alıyorum. 2 zincir çekip ikinci ilmeği aldım. 1 2 zincir çekiyorum. 3 4 5 6. Alttan girip buraya da aynı şekilde 5 tane sık iğneyi yapıyorum. Evet. Tepe kısmına da bu şekilde motifini de koyduk. Şimdi ben şunların da motifini koyarak, bakın bu şekilde koyduk. Şu aradakilerin de motifini koyarak biraz büyümüş halini size göstereyim. Evet, bakın modelime 3 tane daha motif ekledim. Son bitmiş hali modelimin bu şekilde. Bu ütülenmemiş hali tabii ki ters tarafından çevirip ütüledim mi kalıp gibi çok daha güzel olacak. Bence iğne oyasına çok benzeti, birebir aynısı oldu iğne oyasının, gördüğüm iğne oyasının. Çok hoş ve kolay bir oya. Şöyle ters tarafından da bu şekilde çevrilip de ütülendiğinde gayet şık ve güzel gözükebilecek hoş bir oya oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.